Evrak tamam müdürüm. Yıkım için bir imzanız gerekiyor.
Ee, bakayım. Ha, şu mahalle.
Rezalet bir durum efendim. Mantar gibi çoğalıyorlar.
Yık yık bitmiyor. Nasıl baş edeceğiz bunlarla bilmiyorum.
Ben hemen hallederim efendim. Tasalanmayın.
Bilirim. Elin çabuktur. Dikkatli ol, bir olay çıkmasın.
Hocalarım seni çok merak ediyor.
Sağ olsunlar, ben çok iyiyim.
İyisin tamam da bir de olmayacak şeylere gülüşüne bir çare bulsak.
Gülüşüne ne olmuş ki? Ben çok seviyorum onun gülüşünü.
<laughs> Beni Pollyanna mı ne ona benzetiyor karım.
Haklı. Küçük sevinçler, mutluluklar yetiyor ona. Eviniz bayağı güzel oldu ha. İyice yerleştiniz.
<laughs> Yaza belki bir kat daha çıkarız.
Yo vallahi çivi bile çaktırmam. Kutu gibi benim evim. Çok seviyorum. Çünkü bizim evimiz.
Yıkım için geldik Yusuf Efendi. Evi başına yıkmadan tahliye edin.
Tahliye mi edelim? Gel de gülme şimdi. <laughs>
Evimi yıktırmam baba.
Beni tanıyorsun Naciye. Yıkarım.
Yıktırmam baba. Beni ezip geçersin ancak.
Yıkarım, yıkacağım.
Hayır baba, yapamazsın. Ben senin kızınım.
Kızım da olsa, babam da olsa emir emirdir, yıkarım.
Kendimi öldürürüm baba.
Sen bu adamla evlenmekle ölmüşsün zaten. Hadi, yıkın.
Ne işiniz var burada? Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Oturacak başka yer bulamadınız mı?
Allah'ın sokağı değil mi? Buraları da yıkamazsın ya.
Yavrum, Naciyem, zararın neresinden dönülse kârdır. Gel yavrum, kapım sana her zaman açık.
Ölürüm de girmem o eve.
Bak, dediğim çıktı işte. Bu çulsuzun kurduğu yuvanın hayrı olmaz demiştim. Gördün mü? Hadi yavrum, gel.
Hayır.
Ne yani? Bütün gece orada öyle oturacak mısın?
Evet. Sabaha kadar oturacağız. Millete rezil edeceğim seni. Yedi mahalle evladının evini yıkan babayı görsün.
Ben görevimi yaptım.
Sen al o görevi de...
Terbiyeli ol. Benimle bağırmadan konuş.
Bağıracağım! Avazım çıktığı kadar bağıracağım! Utancından sokağa çıkamayacaksın! Sen de gülme be, bir şeyler söyle!
Bütün gece sokakta dondunuz. Şunu için de içiniz ısınsın.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ne zaman isterseniz bize buyurun. Kapımız açık.
Biliyorum Fatma abla, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Gidelim.
Ne yapacağız?
Boş oturmak olmaz, çalışacağız. Hadi seni fabrikaya bırakayım.